Evet, Samandıra'dayız sevgili izleyiciler. Fenerbahçe tesislerinde Enner Valencia bizi konuk ediyor. Kendisiyle Merseyside derbisini konuşacağız. Önemli bir karşılaşma var bildiğiniz gibi. Everton'la Liverpool karşı karşıya gelecek Goodison Park'ta. Kendisi bu derbide oynamış bir oyuncu, Premier Lig'de oynamış bir oyuncu. Enner, hoş geldin. Öncelikle uzun bir yolculuktan geldin.
Muchas gracias, gracias.
Çok teşekkür ederim.
Eh, estoy muy contento, como, como lo dije, de estar acá.
Ben de burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Hemen başlayalım istersen. Merseyside derbisinin havasını yaşamış bir oyuncusun. Bu derbide e, görev yaptın. Nasıl oluyor atmosfer? Bize oradaki ambiyanstan bahseder misin biraz?
Eh, bueno, la Premier League es una, una liga muy linda, una liga muy competitiva, eh, donde hay muy buenos equipos.
Premier Lig gerçekten çok güzel, çok çekişmeli bir lig, çok fazla iyi takımın olduğu bir lig.
Goodison Park'ta atmosfer nasıl oluyor? E, sen e, oynadın o statta. E, stadyumla ilgili bize neler söylersin?
Sí, la verdad que sí. Eh, en la semana de, del clásico en, en Liverpool se, solo se habla de fútbol, solo se habla de clásico.
Dediğiniz gibi derbi haftasında bütün şehir o maçı konuşmaya başlar. Çünkü Liverpool gerçekten futbolla yaşayan bir futbol şehri.
Eh, Liverpool como ciudad es una ciudad que se respira mucho el fútbol, así que esos clásicos son muy lindos y más jugarlos.
Bütün herkes bu maçı bir hafta önceden konuşmaya başlar. Çok güzel bir maç, oynaması daha da güzel gerçekten.
Senin oynadığın maçtan bahsedelim. Everton-Liverpool maçında Goodison Park'ta forma giydin. O karşılaşmada e, nasıl bir atmosfer vardı? Statta neler hissettiniz?
Eh, <laughs> no, donde la, donde la gente lo vive a mil, a mil por hora el partido, eh, no paran de gritar.
E, Goodison Park gerçekten e, tribünlerin sahaya çok yakın olduğu çok güzel bir stadyum.
La verdad que Goodison Park es un, es un estadio muy acogedor, un estadio que está muy, muy cerca a la, al campo de juego y se vive.
Orada atmosfer her zaman çok güzel oluyor. Hiçbir zaman e, bağırmayı bırakmıyor taraftarlar. Gerçekten çok üst düzey bir atmosfer oluyor diyebilirim.
Evet, Everton çok önemli bir transfer gerçekleştirdi. James Rodriguez'i kadrosuna kattı Ancelotti. E, nasıl bir katkı verdi sence Everton'a? Bugüne kadar katkısı ne düzeyde Everton'a?
Sí, bueno, James sabemos la calidad que tiene, es un jugador diferente, donde va marca, marca diferencia y, y seguro que le va a ir muy bien el Everton.
E, gerçekten James e, çok özel bir oyuncu, farklı bir oyuncu, fark yaratabilecek bir oyuncu. Kendisini de tanıyan bir hocayla çalışacak. Eminim orada çok güzel işler yapacaktır. Ben de mümkün olduğunca Premier Ligi takip etmeye çalışıyorum.
Sí, por ahí siempre que puedo sigo un poco a, a la Premier y más al, al Everton que, que viene ahí también.
Özellikle Everton'ı takip etmeye çalışıyorum. Çok güzel bir başlangıç yaptılar. Umarım ligi güzel bir yerde bitirirler.
Cenk'i de sorayım. Milli futbolcumuz Everton'da oynuyor.
Cenk.
Tanto a Cenk como a James, a todos que les vaya muy bien.
Hem Cenk'e hem James'e hem de bütün takıma bütün kalbimle başarılar diliyorum.
Eh, de todo corazón les deseo lo mejor y esperemos que puedan pelear por el título.
Umarım şampiyonluk yarışının içinde olup güzel bir sezon geçirirler.
Evet, iki formda futbolcu var. Bir tarafta Dominic Calvert-Lewin, diğer tarafta Muhammed Salah. Hangisi maçın yıldızı olur? Senin tahminin nedir?
<laughs>
Calvert-Lewin kendisi de benim takım arkadaşım oldu.
Compañero, la verdad que gran aprecio porque cuando estuve acá me, me trataron muy bien.
Gerçekten çok iyi bir takım arkadaşıydı benim için. Umarım güzel bir maç geçirir diye düşünüyorum.
Maçla ilgili skor tahminini de alayım son olarak. E, kaç kaç biter maç?
iki bir Everton.
dos a uno para el Everton.
Çok teşekkürler. E, hem Süper Lig'de hem de Fenerbahçe'de başarılar.
Gracias.